9 Kasım 2021 Sevil NURİYEVA, Star Gazetesi. Şanlı Zafer Karabağ ve Cihan Devleti oluşumu. Bir zamanlar çoğunun mümkün değil dediği tarihi olaya şahit olduk. 30 yıllık işgal son buldu. Halen pürüzler var. Halen barış belgesine imza atamayan Ermenistan faktörü var karşımızda. Lakin günün sonuna odaklanırsak iyi bir yeni tarihi süreç çıkıyor karşımıza. Azerbaycan halkı, ordusu, başkomutanı ve devleti bu tarihi fırsatı konjonktüre göre değerlendirerek fetih sayfasına imza attı. Burada Türkiye'nin duruşu sadece söylemde değil, eylemde de tutumu hayati anlam taşıdı. Türkiye bu güçte, bu dirayette, bu vizyon ve cesarette olmasaydı, Azerbaycan 30 yıllık hüznü zafere dönüştürecek altyapı hazırlığını yapmamış olsaydı, halen Minsk grubunun masallarını dinliyor olacaktık. Şimdi gelelim esas meseleye. Artık geride kalanı değil, ileride yapılacakları, yeni dünya düzeninde nasıl birlik oluşturabiliriz sorusunun cevabı için altyapı inşasını düşüneceğiz. Türkiye-Azerbaycan beraberliğinin nasıl bir sonuç oluşturduğunu, savunma sanayisi gelişmiş Türkiye'nin varlığının nasıl bir anlam taşıdığını, Türk diplomatik aklının nasıl sonuca vesile olduğunu, Türk askeri savunma aklının ve doktrinin nasıl neticeye götürdüğünü sadece bugün değil, gelecekte de kitaplardan öğretileceğini şimdiden söyleyebiliriz. Bu birliğin yeni geniş çaplı birliklerinde temelini attığını dile getirebiliriz. Dünya uzun zamandan beri yazdığımız, çizdiğimiz gibi ulus devletleriyle şirketlerin savaşını seyrediyor. Bu yeni ittifakları doğusuna götüreceği açıktır. Yani yeni ittifaklar yeni kudretli devletlere dönüşümü sağlayacaktır anlamı taşıyor. Bu durumda önümüzdeki süreci nasıl okumalıyız? Asya Pasifik kriz odağı olacaktır ve anlaşılan buna hazırlık yapılıyor. Bu durumda ortada olan güçlerin tek başına mücadelesi mümkün gözükmüyor. Nedeni basit. Dünya adeta küçük bir köy oldu. Küresel ilişkiler ağı herkesi birbirinden asılı duruma soktu. Bunun bir taraftan olumlu ama diğer yandan da olumsuz tarafları vardır. Milli, manevi değerlerin darbe aldığı dönemdeyiz hem de. Bu kısıtlı davranışlar yeni dünya anlayışının temelini oluşturacak detaylarıdır. Burada tek başına korunabilmek, denge unsuru olarak masaya oturmak mümkün gözükmüyor. Güç birliği sadece şiirsel, romansal temaların esas ana temeli değildir artık. Güç birliği korunabilmek, güce dönüşebilmek için vazgeçilmezimizdir. Türkiye en güçlü akıl merkezidir. İslam dünyasının en strateji üretecek beynidir. Savaşabilecek en kudretli yapısıdır. Peki hal böyle olunca 1000 yıl öncesi gibi Anadolu hamurun mayası olarak karşımızdadır. Tecrübe, devlet geleneği, savaş kabiliyeti, ilim, irfan ve hikmet bir aradadır Anadolu mayasında. Karabağ Zaferi bölgesel anlamda bize kültürel düsturun testi oldu. Farkındaysanız şimdi yazdığım konunun testi Karabağ'da yapıldı. Durum böyleyken şimdiden cihan devletine dönüşmemiz için düşünme zamanıdır. Türkiye'nin başını çekeceği yeni cihan gücüne dönüşmemiz için fırsatı değerlendirebilmekte yarar vardır. Azerbaycan, KKTC, Bosna, Pakistan, Katar gibi daha nice ülkelerin bu birlikteliğe güç vereceğini belki bugün değil ama bir gün konuşacağız hiç kuşkusuz.
Ulus devletlerine karşı savaş ortamında buna karşı durmanın düsturu varken ve bunun örneği Karabağ Zaferi ile gösterilmişken bunun devamı da gelecek ve gelmelidir. Şu anda Türkiye'siz çoğu konularda hareket edilemeyeceğini sinirleri bozulsa da anlamış durumda çoğu büyük güçler. Türkiye Kafkasya'da, Libya'da, Akdeniz'de, Balkanlar'da vazgeçilmezdir. Çünkü esas denge unsurudur. Bu gidişat Karabağ Zaferi'nin temel taşı oldu. Şimdi de Karabağ Zaferi yeni cihan gücüne dönüşmemizin temel örneğidir. Türkiye üzerine oynanılmak istenen oyunların sebebi de budur. Cihan devleti oluşumu için güç birliği şarttır. Bu bakış açısının Türkiye ile kader birliği yapacak devletlerin ve toplumlarında tartışmaya açması gerek. Azerbaycan bunun için en cesur ve en örnekleri dolu zemindir. Azerbaycan aydını bunu idrak edecek ve tartışmaya açacak derinliğe sahiptir. Bunu tek başına Türkiye'nin düşünmesi gereken bir durum değildir. Zira bunu Türkiye yaptığında hemen devreye fitne fesat üretecek yanı başımızdakiler giriyor. Demek ki yeni dünya için kudrete dönüşmenin yolu yeni ittifaklar ve ortak devlet aklıdır. Türkiye merkezli cihan devleti aklı. Azerbaycan toplumu bunun tartışılacağı en güzel, en cesur tarlasıdır. Çöktürülmekten korunmanın, devletimizin kalıcı olması için güç birliğine gidilmeli ve yeni cihan gücü oluşturmanın tam zamanıdır.